Depresyon, bunalım, kendi halini beğenmeme, elindekinin kıymetini bilmeme, şu an Sancaktepe veya çevresine baktığımız zaman her yerde özel muayeneler, psikolog doktorları, bu işlerin mutahassıs doktorlar tayin edilmiş. Doğrudan da gidemiyorsun, randevuyla gidiyorsun. Sanki bütün topluluk bir depresyonda, bir bunalımda, herkes halinden şikayetçi, zengin şikayetçi, fakir yorgun, normal halli yorgun, sıhhatli yorgun, hekim yorgun, hakim yorgun. Herkes de kendi elindekini Allahu Teala'nın taksimine razı olmayıp hep bir fazlasını temenni etme, halinden memnun olmama mevcut. Bu ise hastalığın sebebi oluyor. Hep başkasının elindekine daha üste, daha üste, daha üste baktığı için kendi sağlığı, sıhhatine, Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu rızkın taksimine razı gelmeyip hep yukarıya baktığından dolayı ruh yoruluyor, maneviyatı düşüyor, temennisi, temennisi hep yükseklerde olduğu için ümitsizliğe kapılıyor. Bunda ise üç büyük tehlike vardır. Üç büyük tehlike, birincisi akide açısından insan Allahu Teala'nın kendisine taksim ettiği rızka razı gelmezse belli bir süre sonra Allah artık Allahu Teala'nın adaletini sorgulamaya başlayacaktır. Bu ise en büyük tehlikedir. Akide açısından tehlikesi budur. Şahsi tehlike ise artık bu ruhen çöküş olacağından, ümitsizliğe kapılacağından çalışamaz hale gelir, yorgun olur, hep kendisinde uyku hali, ümitsizlik hali gelir, kendi mutluluğunu, saadetini yıkar atar. Üçüncüsü ise toplumsal tehlike, toplum olarak da artık bir çöküş, çalışmama haleti başlar, insanda heyecan biter, gayret biter. Bunun devasını ise Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bunun ilacını bizlere beyan ediyor. وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Allahu Teala Hazretlerinin sizin bazısının bazısını üstün kıldığını temenni etmeyin. Bu temenni sizleri, bu temenni sizin gücünüzü kırar, bu temenni sizleri mutsuzluğa, depresyona, bunalıma, ruh hali olarak çöküntüye bizleri sokar. Pekala o zaman oturalım da Allahu Teala'nın bize taksim ettiği rızka mı bekleyelim? Hayır. Çünkü Cenab-ı Hak Nisa suresinin aynı ayet-i kerimenin devamında şöyle buyuruyor. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا. Erkekler için çalıştığının yani kesbettiği vardır. Ne kadar çalışırsa Cenab-ı Hak kendisine o kadar ikram edecek. Kesbi gücünce sana ikram gelecek.
وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَا. Kadınlar için de kendilerinin kesbettiği kadarınca kendilerine verilecek. O zaman pekala çalışayım, çalıştığıma mı itimat edeyim? Hayır, bu da doğru değil. Çünkü nice insanlar var, daha gün doğmadan evinden çıkıyor, geceleyin evine geliyor, yine ay sonuna baktığın zaman yine yetinemiyor, yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor diyor, şikayetleniyor. Sebep? Çünkü ayet-i kerimenin devamında çalışmak, kesbetmek de yeterli değil. وَاسْأَلُوا اللّٰهَ مِنْ فَضْلِهِ, Allahu Teala'nın fadlından, Allahu Teala'nın lütfundan isteyin. Bunun üçünün beraber olması lazım. Evvela Allahu Teala'nın bize taksimine razı geleceğiz. Kendimiz kesbedeceğiz, çalışıp gayret edeceğiz. İşin nihayetinde de takdiri Allahu Teala'ya bırakıp lütfundan, ikramından, kereminden kendisini isteyeceğiz. Muhteremler, derdin varsa, gönlün yorgunsa, ruhun yorgunsa, bazı şeyleri aşamıyorsan, buhrandaysan, depresyondaysan bunun üç büyük altın kuralı vardır. Bu halin kalkmasına sebep olan üç büyük altın kural. Bunlardan birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretini okumaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretine baktığımız zaman Taif yolculuğunu hatırlayın. Taif yolculuğunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en yakın arkadaşı annemiz Hazreti Hatice'yi kaybetmiş. Ve dedesi Abdülmuttalip, dedesi Abdülmuttalip'ten, Abdülmuttalip'ten sonra en büyük müşriklere karşı kendisini himaye eden amcası Ebu Talib'i kaybetmiş. Müslümanlar muhasara altına alınmış, erzak kesilmiş, artık Müslümanlar son nihai, nihai dereceye gelmiş, bitmek üzere. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu risaleti taşımak için Taif yolculuğuna çıkıyor. Mekke'ye yüz otuz kilometre ileride dayılarının bulunduğu, belki oradan bu işe yüklenecek, kendisine kuvvet verecek, güç verecek birini bulurum, bu risaleti aktarırım diye Taif yolculuğuna çıkıyor. Orada da oranın süfli takımı, süfli takımı kendilerine o büyük gelen kabileler Allahu Teala senden başka birini bulamadı mı? Senden başka bir elçi gönderecek kimse kalmadı mı deyip çocuklara, kölelere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlattılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kan revan içerisinde kaldı. Yanındaki Zeyd bin Haris her ne kadar kendisini siper ettiyse de taşların birçoğu kendisine isabet etti. Bu haldeyken dahi ruh halini bir bakalım. Ailesini kaybetmiş, kendisi kendi beldesinden kovulmuş, bir ümit Taif'e gitmiş, orada da taşlanmış. Artık yani bundan ötesi yok. Nihai durum, bu durumda Cebrail Aleyhisselam kendisine geldi. Ya Muhammed iste, Allahu Teala emrediyor.
İsrafil, İsrail, İsrafil Aleyhisselam'a dileyecek olsan Taif dağlarıyla Mekke'nin dağları birbirine karışacak, birbirine tokuşturacak, sana inanmayan bir tane müşrik kalmayacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu teklif ediyor. Dilersen iki dağ birbirine tokuştururuz, senin bir tane müşrik ortada kalmaz. Senin kalbin rahat olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu halde dahi ümitsizlik yok. Bu iş olmuyor yok. Götüremiyorum yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne cevap veriyor? Hayır. Ben rahmet peygamberiyim. Ben müjde peygamberiyim. Bunlardan olmasa da belki bunun nesillerinden, evlatlarından, çocuklarından İslamiyet'e girenler olur. Bu halde dahi yine ümidini kaybetmiyor, ümitsizliğe düşmüyor, etrafına müjde veriyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aydan daha parlak olan yüzü hiçbir zaman efendim hiçbir zaman yüzü asılmamış, her zaman etrafına tebessümde bulunmuş, etrafındakilere müjde vermiştir. İkincisi ise şayet derdin, sıkıntın varsa başkasının derdini, tasasını kaldır. Cenab-ı Hak senin tasını kaldıracaktır. Senin ruhunu genişletecek, gönlüne huzur verecektir. Bunun delili ise yine Kur'an-ı Kerim'den Musa Aleyhisselam'ın kıssasıdır. Musa Aleyhisselam'ı hatırlayalım. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayından dışarı çıkıp geliyordu. Kıssa uzun, sadece bizim konuyla olan alakalı kısmını anlatacağım. Nitekim saraydan çıktığı vakitte bir tane Kıtbi'yi öldürdü. Kendisi İsrailoğullarından biri arasında münazara olmuştu. Kendisine bir tokat vurdu. Bir tokatta adam yığıldı kaldı. Orada öldü adam. Ondan sonra yarınki gün dışarıdan bir haberci geldi. Dedi ki ya Musa, ben seni seviyorum. Dedi hemen kaç, seni öldürecekler. Hülasa kelam, kendisi Mısır'dan çıkarak Medyen'e geldi. Medyen'de bir ağacın altında oturdu. Musa Aleyhisselam'ın o anki haline bakalım. Kendi, kendi beldesinden çıkmış. Firavun'un kabilesi adamları kendisini arıyorlar. Bir adam öldürmüş, korkuyor. Etrafında bir akraba, bir yiyecek, bir sığınacak, hiçbir şey yok. Bu haldeyken orada bakıyor ki kuyunun etrafında köylüler, çobanlar geliyor, hayvanları suluyorlar, gidiyorlar, suluyorlar, gidiyorlar. Orada iki tane kızcağız var. Onlar da o şekilde bekliyor. Musa Aleyhisselam'ın dikkatini çekiyor. Musa Aleyhisselam kendilerine yönelerekten diyor ki وَمَا خَطْبُكُمَا, sizin durumunuz nedir? Bakın Kur'an-ı Kerim burada da bize bir edep öğretiyor. Soru sadece bu. Sizin durumunuz nedir? Yani burada o iki bayanla bundan daha ötesi yok. Siz kimsiniz, kimlerdensiniz? Oturalım, konuşalım. Sadece kısa kısa bir soru. Cevap da aynı edeple geliyor. Aynı edeple ne cevap veriyor kızlar? Bizim babamız yaşlıdır. Erkeklerle karışamadığımız için bekliyoruz. Musa Aleyhisselam çobanlar gittikten sonra onlar kuyunun, et, kuyunun ağzını büyük bir taşla kapatmışlardı. O taşı on erkek, on erkek gücüyle ancak kaldırılabilecek taşı kaldırıyor.
Kızlar gelip hayvanlarını suluyorlar, babalarına dönüyorlar. Durumu izah ediyorlar. Hülasa kelam, bunların babaları da biliyorsunuz Şuayb Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam çağrılıyor. Artık korkmana gerek yok diyor. Bakın bunu şunun için anlatıyorum. Musa Aleyhisselam orada ağacın gölgesinde otururken hiçbir şey yoktu. Tamamen ihtiyaç halinde. Yiyecek, içecek, sığınak, birilerinden kaçıyor, düşmandan kaçıyor. Bu halde başkasının tasasını kaldırıyor. Cenab-ı Hak kendisine büyük, ne büyük kapılar açıyor. Sığınacak yeri oluyor. Kendisine Şuayb Aleyhisselam kızlarını veriyor. Orada tekrardan işe başlıyor. Nitekim hiçbir sıkıntısı kalmadan Musa Aleyhisselam yoluna devam ediyor. Bu da bizim Kur'an-ı Kerim'den delilimiz. Derdin varsa muhteremler bir başkasının ihtiyacını kaldır. Cenab-ı Hak da senin ruhunu genişletecek, ihtiyacını kaldıracaktır. Son olarak da